Arkadaşlar lütfen telefonları bırakalım. Hadi soru çözümüne başlıyoruz. Hadi telefonlar kenara. Sessize de alındı. Başlayalım işçi problemi çözmeye. Sessize aldık değil mi arkadaşlar? Bıt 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 arkadan ötüp sizin dikkatinizi dağıtmasın. Hemen başlayalım arkadaşlar. Okuyoruz ve çözüyoruz. Ahmet bir işi 10 günde. Hemen alıyorum. Ahmet neymiş? Bu işi 10 günde bitiriyormuş. Devam ettim. Numan da aynı işi 15 günde yapıyormuş. Numan da aynı işi 15 günde yapıyormuş. Devam ettim okumaya. İkisi birlikte dediği an duruyorduk arkadaşlar. Açıyorduk. Şu parantezin içine ikisini birlikte yazıyorduk. 1 bölü 10 artı 1 bölü 15 diyorduk. Kapatıyorduk, eşittir koyuyorduk. Şuraya da çarpı koyuyorduk. Sonra okuyorduk. Kaç günde yaparlar? İşi bitirmişler. İşi bitirdilerse 1 mi? Kaç günde ise şurayı mı arıyorum? Evet. Ne yapıyordum? Tüm paydaları eşitleyip paydaları ortadan kaldırıyordum arkadaşlar. En hızlı çözüm buydu. 30'da payda eşitlenir. Unutmayın. Ne oldu burası? Hadi bir seferliğine yazalım. 3 artı 2 eşittir 30 oldu. Oraya dikkat edin. Hani hemen şöyle payda eşitledim. Şurası 3 oldu, burası 2 oldu. Arasında artı var. Dikkat edin arkadaşlar. Bazen çarpıyorsunuz. 5x eşittir 30. Yani bazen çarpıyorsunuz derken yanlışlıkla çarpıyorsunuz. Burayı 6 olarak bulduk. İşaretledik. Hemen geçtik bir sonrakine arkadaşlar. İkinci sorumuzu aldım. Şimdi Gözde bir işin 1 bölü 3'ünü arkadaşlar 4 günde yapıyormuş. O zaman tamamını ne yapıyor? Kaç günde yapar? Ne yapıyordum? Buna bölüyordum. Şununla da çarpıyordum. Demek ki Gözde bir işi kaç günde yapıyormuş? 12 günde. Hemen Özge'ye bakalım. Özge de 1 bölü 4'ünü 3 günde yapıyordu. Ne yapıyordum? Şuna bölüyordum. Şununla da çarpıyordum. O da ne yapıyormuş? O da kimdi bu arkadaş? Özge de 12 günde yapıyormuş. Başlayalım arkadaşlar. Şuraları hallettik. Evet, 3 günde yapıyormuş. Buna göre bu işin 2 bölü 3'ünü birlikte yapacaklar. 1 bölü 12 artı 1 bölü 12 ne kadarını yapacaklar arkadaşlar? 2 bölü 3'ünü yapacaklar. Bana ne soruyor? Kaç günde yaparlar? Ne yapıyorduk? Hemen payda eşitliyoruz. 1 ile, 1 ile ve 4 ile payda eşitledim. Şurayı kafanız karışıyorsa arkadaşlar buranın 1 artı 1 olduğunu unutmayın. Burası da arkadaşlar 8. Tamam, denklemimizi hemen yazalım. 2x eşittir 8 ise x eşittir 4 günde yaparım diyorum arkadaşlar. Haydi üçüncü sorumuz.
Evet, Mazhar Fuat Özkan'la. Demek ki bu soruyu hazırlayan arkadaşımız Mazhar Fuat Özkan'ı çok seviyormuş. Mazhar Fuat Özkan. Ben çok tercih etmiyorum, müzikleri bana göre değil. Evet, Mazhar 12 günde, Fuat 15 günde, Özkan da herhalde 20, biraz fazla kesmişim. Birlikte evet bunu okuduk arkadaşlar, yapabiliyorlarmış. Bunu üçü birlikte, bu işin tamamını üçü birlikte yapıyor arkadaşlar. 1 bölü 12 artı 1 bölü 15, öyle bir grupta kaldı mı artık, gitti mi bilmiyorum. Ne durumdalar? Üçü birlikte bu işin tamamını bitmiş. Kaç günde yaparlar onu da yazdık. Hemen payda eşitledik arkadaşlar. Bu 60'da birleşiyor değil mi? 60'da 5'le genişlettim, 4'le genişlettim, 3'le genişlettim ve 60'la genişlettim, yazdım. Kafanız karışıyorsa başta şunları şuraya yazın. 5 artı 4 artı 3 diye gerekirse yazın. Buranın da 60 olduğunu bilin. Hemen topladım. 12x eşittir 60 ise x'i 5 günde yaptıklarını buldum ve işaretledim. Bunlar basit formülü oturtmak için. Bu güzel bir soru arkadaşlar. Elif bir işi 24 günde yapıyormuş. Şimdi bu cümleyi dikkatli okuyorum. Elif bu işi 24 günde, bir işi 24 günde yapıyormuş. Elif çalışma hızını 4 katına çıkartırsa. Yani ne demiştik? Süreyle arkadaşlar hız, çalışma hızı ters orantılıydı. Unutmayın bunu. Süreyle biz çünkü formülümüze süreyi koyuyoruz. Süreyle çalışma hızı neydi? Ters orantılıydı. Yani 4 katına çıkartmak aslında ne yapıyorum? 24'ü 4'e bölüyorum. Hani bir şeyi 4 katı arttırmak, tamam 4 ile çarpmaktır ama çalışma hızıyla süre ters orantılı olduğuna göre ben ne yapıyorum? 4 ile çarpmıyorum, 4'e bölüyorum. Yani bu işi Elif, Elif'ti değil mi? Elif tamamını 6 günde bitiriyormuş. Peki bana onu mu soruyor? Hayır. Bu işin yarısını kaç günde bitirir diye soruyor. Bu işin yarısını 3 günde bitirir diyorum ve geçiyorum. Çalışma hızıyla süre ters orantılı, unutmayın. Haydi başlayalım bakalım. Deniz bu işi 20 günde yapıyormuş. Ece ne yapıyormuş? Ece de bu işi 15 günde yapıyormuş. Başlayalım. İlk cümlemizi hakladık. Çizmeyi unuttuk. Şimdi başlıyorum. Birlikte 3 gün çalıştıktan sonra, sonra ne demekti? Durun. Oraya artı koyuyoruz. Birlikte bunlar ne yapıyormuş? Bir 3 gün çalışıyorlarmış.
Çalıştırdım bunları bir 3 gün. Sonra dediği için artımı koydum. Okumaya devam ettim. Ece işi bıraktı. Tamam, Ece gitti arkadaşlar. Peki Ece giderse kim kaldı? Deniz kaldı. Deniz tek başına kaldı. Bakalım onun çalışma süresini bana söylemiş mi, okuyalım. Kalan işi Deniz tek başına kaç günde bitirir? Hayır, Deniz'in tek başına kaç gün çalıştığını bilmiyorum ama böyle olduğu durumda işin bittiğini biliyorum. Haydi payda eşitleyelim. 60'ta payda eşitleyelim. 3 ile 4 ile 3 ile ve 60 ile payda eşitledim. Haydi yazdık. O zaman ne oldu arkadaşlar? Şurası ne oldu? 3 artı 4 oldu. Unutmayın. Başında da bir 3 var. 7, 3 kere 7, 21 artı 3x eşittir 60 dedik. 3x'i attık. Bu tarafta tuttuk. 21'i attık. Öbür tarafa arkadaşlar. 39 dedik ve 3'e böldük. 13 olarak bulduk. Bakalım bu x'i mi soruyordu yoksa işin bitme süresi mi? Hayır, bu x'i soruyordu. O zaman 13'ü işaretledik ve yolumuza devam ettik. Neymiş? Zeynep bu işi, bir işi 24 saatte yapıyormuş. Tamam, ilk cümlemizi okuduk. Zeynep bu işi 24 saatte. Azra ile Zeynep birlikte 6 saatte yapabiliyormuş. Peki Azra'nın tamamını çalışma süresini biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum, ona x diyelim. Başlayalım o zaman. Azra ile Zeynep birlikte bu işi kaç saatte yapıyormuş? 6 saatte bitiriyorlarmış. Şimdi x'imiz içeride. Ne yapalım arkadaşlar? Şu 6'dan kurtulalım. Şu 6'dan kurtulalım. Nasıl kurtulalım? Her iki tarafı 6'ya böldüğümü düşünüyorum. Bir seferliğine gösteriyorum. Her iki tarafı 6'ya böldüğümü düşünüyorum. Elimde ne kaldı? 1 bölü 24 artı 1 bölü x eşittir 1 bölü 6 kaldı. Ne yapalım? O zaman şuradaki 1 bölü 24'ü de karşıya şuradan kaldıralım. Eksi 1 bölü 24 olarak atsak ve orada bir payda eşitlesek. Şurada 1 bölü x'imiz kaldı. Şunu da 4 ile payda eşitledik. Ne oldu burası arkadaşlar? 4 eksi 1 bölü 24 oldu. Yani 3 bölü 24. Hatta 3'e de böldük onu. 1 bölü 8 olarak burayı bulduk. Demek ki Azra, hani x Azra demiştik ya, Azra tek başına bu işi 8 günde bitiriyormuş diyorum. Geçelim bir sonrakine. Haydi bakalım okuyalım. Bir işi eş güçte 3 kadın işçi 30 günde bitiriyormuş. Şimdi şöyle diyorum. 3 kadın 30 günde bitiriyorsa Ne yapıyorduk? Bir kadın kaç günde bitirir? Bir kadın arkadaşlar ters orantılıydı. Bir kadın o zaman 90 günde bitirir. Nasıl yapıyorduk? 3 kadın 30 günde bitiriyorsa bir kadın diyorduk. Ters orantılı olduğunu da burada unutmuyorduk. Ne yapıyordum? Bununla bunu çarpıp buna bölüyordum. Demek ki bir tane kadınımız bizim 90 günde bitirdiğini anlıyoruz. Devam edelim. Aynı işi eş güçte 5 erkek işçi 12 günde yapıyormuş. Haydi bakalım. 5 erkeğimiz 12 günde yapıyorsa, 12 günde yapıyorsa orantı kurun isterseniz. 5 erkek 12 günde yapıyorsa bir erkek kaç günde yapar? Burada da tabii ki ters orantı, bununla çarpıp buna böleceğim. Demek ki bir erkek de arkadaşlar 60 günde bu işi bitiriyormuş. Bizim kullanacaklarımız arkadaşlar hangileri? Bir bunu kullanacağım, bir de bunu kullanacağım. Ay fosforlu fosforlu gözümü de aldı ama haydi okuyalım o zaman buna göre. Bu işi bir kadın bir erkek birlikte kaç günde yaparlar? Haydi başlayalım. Bir tane kadın, bir tane de erkek bu işi kaç günde bitiriyorlar arkadaşlar? 180'de payda eşitlenir değil mi? Bunu 2 ile çarpalım, bunu 3 ile çarpalım, bunu da 180 ile çarpalım. Artık alışın. Burası 5x eşittir 180 diyelim değil mi? Unutmayın lütfen, şuraya dikkat edin. 2 artı burası da 3, 5 nereden çıktı demeyin bana. 5x eşittir 180, x eşittir 30, 15, 36 günde bu bir kadın bir erkek bitirirlermiş. Birlikten güç doğar arkadaşlar. Haydi bakalım bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuza bakalım. Evet, bir sonraki sorumuz Yusuf Beyler varmış efendim. Alalım renkli kalemimizi, okumaya başlayalım. Bir iş Yusuf 15 günde bitiriyormuş. Yusuf 15 günde, hemen notumuzu aldık. Devam ettik. Yusuf bu işin 1/5'ini bitirdikten sonra. Tamam. Şöyle diye düşünüyorum. Bu Yusuf o 1/5'ini kaç günde bitirir diye kendinize soruyor musunuz? Yusuf bu işin 1/5'ini kaç günde bitirir diye sorduğunuz zaman siz buradan ne buluyorsunuz arkadaşlar? Burada payda eşitleyin ya da 3. Bu işin 1/5'ini Yusuf 3 günde bitiriyormuş. Bu kenarda kalsın. Ne soracağını bilmediğimiz için bunu da bulmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi gelen cümle arkadaşlar çok tehlikeli. Lütfen dikkat edin.
1 bölü 5'ini bitirdikten sonra çalışma hızını %25 azaltacak. %25 nedir arkadaşlar? %25 1 bölü 4'tür. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu dikkatli dinleyin. 1 bölü 4 oranında azaltacak. Yani 4'te 1 oranında azaltacağım ya. 4 parçalık bir işi ben 15 günde bitiriyorsam diye düşünüyorum. Hani süresi 15'ti ya. 4'te 1 azaltmak demek 4 parçalık bir işi 3 parçaya düşürmek demek. 3 parçalık bir işi ne kadar zamanda yapar diye düşünüyorum. Hani şöyle hızı dörtgen diyeyim, parça dersem hata yaparım. Hızı dörtgen 15 günde yapıyorsa hızı üçgen kaç günde yapar? Bu ters orantılıdır. Dikkat edin, 4 çarpı 15 bölü 3 derim. Demek ki hızını 1 bölü 4 oranında azaltırsa arkadaşlar bu işi 20 günde bitirmeye başlıyor demektir. Bir daha söyleyeyim, oradaki kelimemi yanlış anlayabilirsiniz. 1 bölü 4 oranında azaltıyorum. 4 hızla 15 günde yapıyorsam bir parçasını azaltıyor. 3 hızla ne kadar günde yaparım diye düşünüyorum. Anlaştık mı? Tamam, anlaştık herhalde. Devam edelim. Şimdi bize ne diyordu? Azaltarak kalan işi bitiriyormuş. Tamam. Ne yapıyoruz? 1 bölü 20 ile artık çalışıyor bu adam. İşin 1 bölü 5'ini bitirmişti. Kalan kısmı 4 bölü 5'lik bir kısmıydı işin. Bakın 1 bölü 5'lik kısmını şurada unutmayın. 1 bölü 5'i bitmişti. Demek ki işin 4 bölü 5'ini kaç saatte bitirir deyin. Payda eşitleyin ya da içler dışarı yapın, size kalmış bir şeydir. Buradan x'i 16 gün olarak bulurum. Peki bize ne soruyor? Dikkatli oluyoruz. Yusuf işin tamamını kaç günde bitirir diyor. Bir burada bir 3 gün bulduk, bir de burada 16 gün bulduk. Yusuf işin tamamını 19 günde bitirir diyoruz. Tamam mı? Evet. Haydi bakalım. Sorumuz geldi arkadaşlar. Faruk'la Mustafa bir işi 6 günde bitiriyorlarmış. Peki Faruk'un işin tamamını yapma süresini biliyor muyuz? Hayır. Mustafa'nın işin tamamını yapma süresini biliyor muyuz? Ona da hayır. O zaman biz aynı harfleri kullanalım ki hata yapmayalım. Faruk'la, bakın Faruk'la kimdi? Mustafa bir işi birlikte 6 günde bitiriyorlarmış. Hemen daha önce konu anlatımını seyrettiyseniz bu 6'yı buradan yok ediyorduk. Her iki tarafı 6'ya bölüyorduk. Buradan ne buluyoruz? 1 bölü Faruk artı Faruk da herhalde 1 bölü Mustafa'yı 1 bölü 6 olarak bulduk. Tamam. Bu cümleyi hallettik. Gelelim. Faruk 2 gün, Mustafa 3 gün çalışırsa.
Bu ne demekti arkadaşlar? Şöyle düşünebiliriz. Ya da hadi soru çözümünden farklı yapayım, konu anlatımından farklı yapayım. Faruk 2 gün çalıştı. Bir de böyle görelim. Faruk böyle tek başına 2 gün çalıştı. Mustafa da ne yapmış? Mustafa da tek başına böyle bir 3 gün çalışmış ve işin 3/8'ini bitirmişler. Buradan da farklı bir çözüm yolu görelim. Neyi soruyor bana? Bakalım Mustafa işin tamamını kaç günde bitirir? Yani M'yi arayacağım. M'yi arıyorsam şuradaki denklemi F'yi götürebilmek için arkadaşlar ben eksi 2 ile bir çarpayım. Tamam, bu çözüm yolu da bir farklı olsun. Ne yapalım? Eksi 2 bölü F eksi 2 bölü M eşittir eksi 2 bölü 6. Onu da eksi 2 bölü 6'yı arkadaşlar 1 bölü 3 yazdım. Değil mi? Şurayı dağıttığım an şurası oldu eksi 2 bölü 6. Onu da sadeleştirdik. Dikkat edelim. Öbürünü de yazalım. 2 bölü F artı 3 bölü M'de buradan kaldı 3 bölü 8. Taraf tarafa yok edeceğim arkadaşlar. Buradan bunlar gitti. Faruklar gitti. Burada 1 bölü M kaldı. Bunu da gerekirse kenarda payda eşitleyelim. Şurada şu haliyle payda eşitleyelim. Bunu 8 ile bunu 3 ile genişletirsem burası oldu. Eksi 8 bölü 24 oldu. Burası da arkadaşlar 9 bölü 24. Demek ki ben bunları toplarsam da buradan da 1 bölü 24 buldum. Mustafa tek başına kaç günde bitiriyormuş? 24 günde bitiriyor der miyim? Evet derim. Haydi geçtik bir sonraki sorumuza. Eş güçte çalışan iki işçi. Tamam, eş güçte çalışan iki işçi birlikte 18 saatte bitiriyorlarmış. Buradan ne anlarım? Her bir işçi birinci işçide 36 saatte bitiriyormuş. İkinci işçimde 36 saatte bitiriyormuş, değil mi? Eş güçte çalışan iki işçi nasıl düşündüm burada? İki işçi 18 saatte bitiriyorsa eş güçte olduğuna göre bir işçi kaç saatte bitirir? Ne yapıyordum? Ters orantı çarpıp bölüyordum. Demek ki her biri birinci işçi de 36 saatte, ikinci işçi de 36 saatte bitiriyormuş. Şimdi tehlikeli bir cümle geliyor arkadaşlar. İşçilerden birisi çalışma hızını 3 kat arttırıyor. Şimdi 3 kat arttırmakla 3 katına çıkartmak farklı bir şey arkadaşlar. Kendisi bir kat, bir de 3 kat arttırıyorsam demek ki 4 kata çıkmıştır. Yani birinci işçi diye düşünelim. 36'yı benim 4'e bölmemi istiyor. Yani birinci işçi artık işi 9 saatte bitiyor. Diğerine bakalım arkadaşlar. Diğeri çalışma hızını yarıya düşürürse.
Yarıya düşürmek aslında 2'ye bölmektir ama çalışma hızıyla süremiz ters orantılıydı. Demek ki 36'yı da ben 2'ye bölmeyeceğim, 2 ile çarpacağım. O da 72 saatte yaptığına karar verelim. İkisi birlikte demiş 1 bölü 9 artı 1 bölü 72 koyduk bu işçileri yerine. İkisi birlikte kaç saatte bitirirler demiş. Hemen denklemimizi kurduk. Şunu 8 ile, bunu 1 ile, bunu da 72 ile payda eşitleyelim. Yukarısı oldu 9x mi? Oldu 72. Her iki tarafı da arkadaşlar 9'a böldük. 8 olarak bulduk. Eğer bu hızlarda hata yaparsanız buradaki her şıkkı bulabilirsiniz. Anlaştık mı? Buradaki tehlikeli cümle şuydu. 3 kat arttırıp 3 katına çıkartmıyor. Yani 3 kat bir de kendi 4 katına çıkıyor. Anlaştık mı? 3 kat arttırmakla 3 katına çıkmak farklı şeyler. O cümleye lütfen dikkat edelim. Haydi bakalım bir sonraki sorumuza bakalım ne diyor. Evet arkadaşlar, bu soru için lütfen uyarıyorum sizleri. Her test kitabında vardır. Çünkü daha önceki yıllarda çıkmış bir sınav sorusudur. Bakın mantığı kolaydır ama can yakmıştır. Evet, can yakmıştır. Ne demiş? Bana vermiş. Bakalım arkadaşlar, okuyalım. Bir işi İpek, Büşra ve Eda 28 günde yapıyorlarmış. Üçü birlikte 28 günde. Bu işi İpek tek başına A günde kendisi vermiş. Büşra B günde, Eda da C günde. Tamam. İlk 28'i unutmayalım arkadaşlar. İpek kim vardı? Büşra artı bir de Eda. Birlikte bu işi 28 günde yaptığını biliyor muyum? Biliyorum. Hemen o 28'i atayım arkadaşlar. 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C'nin 1 bölü 28'e eşit olduğunu söyleyeyim. Tamamdır, geçelim. Bana orada bir şey vermiş arkadaşlar. Bu cümle çok önemli. A küçüktür B küçüktür C demiş. A küçüktür B'den, o da küçüktür C'den demiş. Tamamdır. Haydi bakalım devam edelim. Buna göre C aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bana C'yi soruyor. Ya zaten arkadaşlar sorularda göreceksiniz ya C'yi ya en büyüğünü sorar ya da en küçüğünü sorar. Tamam bakalım arkadaşlar. Şöyle düşünüyorum. C'yi mi soruyor? A dediğimde B dediğimde C olsa. Yani hepsi C'ye eşit olsa. 1 bölü C, 1 bölü C, 1 bölü C eşittir 1 bölü 28 desem. Olur mu? Burası 3 bölü C dediğim şey 1 bölü 28 midir? İçler dışlarda çarpsam arkadaşlar 3 kere 8 24, 2 var 6, 84 buldum arkadaşlar. Peki C 84 olabilir mi? Yoksa ben 84'ü mü işaretleyeceğim? Hayır arkadaşlar. Bakın hepsini C almıştık ama diğerleri A ve B olduğunu, daha küçük sayılar olduğunu biliyorum. Kesinlikle C'nin de o zaman ben 84'ten büyük olması gerektiğini biliyorum. Anlaşıldı mı? 84'ten büyük olmalı. Ben o zaman hangisi olabilir diye soruyorsa 90'ı işaretler geçerim. Tehlikeli soru geldi. Hazır mısınız? Son soru ve tehlikeli bir soru. Haydi kalemimizi alalım, başlayalım işaretlemeye. Selin tek başına 20 günde yapıyormuş. Tamam, onu bir not alalım. Abi, bu kalemle almayalım <laughs> tabii ki. Bu kalemle almayalım. Selin, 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 Selin tek başına 20 günde yapıyormuş. Devam ettim. Bir de Sevilay varmış. Sevilay da aynı işi tek başına 30 günde bitiriyormuş. Sevilay'ı da uzun uzun yazalım ki aynı harfler ya karışmasın. Sevilay da bu işi 30 günde tek başına yapıyorlarmış. Devam edelim. Diyor ki birlikte çalıştıklarında eyvah eyvah çalışma hızları 1 bölü 1 bölü, bak göz nasıl hemen tamamlıyor. Çalışma hızları %50 artıyor. %50 artması ne demekti arkadaşlar? %50 1 bölü 2 demek değil mi? %50 artıyor şimdi. Bakın yapmıştık iki soru önce galiba. %50 artıyor. Yani iki hızla ben Selin'in 20 saatte 20 günde bitirdiğini biliyorsam 1 bölü 2 oranında arttır diyor. O zaman hızı 3 hız olursa da ne kadar sürede bitirecek? Ne yapıyoruz? Ters orantı, rasyonel çıksın önemli değil. 40 bölü, buna da bölüyoruz. 40 bölü 3 günde yapıyormuş. Kimmiş bu? Selin böyle yapıyormuş. Birlikte çalıştıklarında ama tek başına değil. Tek başına zaten 20 idi. Şimdi birlikte çalıştıklarında Selin'in bulduysak bir de Sevilay'ı bulalım. 2 hızla 1 bölü 2 arttır diyordu arkadaşlar. Ne demekti arttır? 2 parçalık bir şeyi 3 parçaya, onun için 3 hız yazıyorum. 2 hızla Sevilay 30 günde yapıyorsa 3 hızla bakalım bu Sevilay kaç günde yapıyor? Ters orantı bununla çarptım, buna böldüm. Sevilay da arkadaşlar 60 bölü 3'ten 20 günde yapıyormuş. Bu da Sevilay'ın yeni hızıymış arkadaşlar.
Tamam. Bunları her ne kadar Sevilay yasamasam da bulduk. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Geliyor. Selin bir işe başladıktan 5 gün sonra. Demek ki Selin bu işe tek başına Selin tek başına, bakın tek başlarına yapma süreleri de buradaydı. Tek burada. Bunlar da birlikte çalıştıklarında, güç bulduklarında, tamam mı? Birlikte de bunları alacağım. Selin tek başına bir 5 gün çalışmış. 20 ile bir 5 gün çalışmış. Sonra demiş artımı koydum. Devam ettim okumaya. Sonra Sevilay yardıma geliyor. Ne demek? Birlikte çalışıyorlar. Yardıma geliyorsa yeni çalışma hızlarıyla 40 bölü 3. Bunu da şöyle dursun, sonra düzelteyim. Sevilay da 1 bölü 20 olmuştu yeni hızıyla. Böyle 2 gün çalışıyorlarmış arkadaşlar. Bakın 2 gün böyle birlikte çalıştıktan sonra da, haydi bir sonramız daha var. Bir artı daha koyduk. Selin işi bırakıyormuş. Demek ki Sevilay kalıyormuş. Sevilay tek başına çalıştığı için sola döndüm. Yine 30'la yazdım. Kalan işi de Sevilay, bakın kalan işi de Sevilay tek başına kaç günde yapar diyor. Bunun başına da x koydum ve işin bittiğine karar verdim. Şunu bir ters çevirip çarpalım mı? Haydi çarpalım. Şurası 5. Hiçbir şey yapmadım. Şu 40 bölü 3'ü göstermek için bir daha yazıyorum. Ters çevirdim. 3 bölü 40 dedim. Artı 1 bölü 20 dedim. Evet, hiçbir şey yapmadan yalnızca onu düzelttim gösterebilmek için. 30 ve eşittir 1. Haydi bakalım. Şimdi payda eşitleyelim. Kaçta birleşti arkadaşlar? 40, 80, 120'de birleşiyor. Bunu 6 ile çarptım. 126, 3 ile çarptım. 126 ve 120 olmasını istiyorum. 4 ile bunu da 120 ile çarptım. Tüm paydaları eşitleyip kaldırıyorum. Haydi bakalım. 5 kere 6 30 burası oldu. Artı dedim. Şurası, şu kırmızıyla yazayım. Şurası 9 oldu. Burada 6 var. 15. 2 ile çarptım. 15'i. Burası 30 oldu. Artı 4x geldi. Eşittir 120 oldu. Attım karşıya arkadaşlar 60'ı. Burası kaldı 60 ve x eşittir. 4'e böldüm. Bu Sevilay'da kalan işi 15 günde bitirir dedim. Son soru bomba soruydu arkadaşlar. Herhalde anladınız. Lütfen şu çalışma hızını 1 bölü 2 arttırma kelimesini anlamadıysak tekrar dinleyin. Aynı yeri, tekrar tekrar aynı yeri, tekrar tekrar aynı yere. Pes etmek yok arkadaşlar. Haydi bakalım. 12 tane soru hazırlamıştım. Yanılmıyorsam bitti. Bir bakayım mı? Var mı başka?
Hayır yokmuş, bitirmişiz. Tamam. 12 tane soru hazırlamıştık. Güzel sorulardı. Son soru hele dillere destandı değil mi arkadaşlar? Ben de beğendim. Çok hoşuma gitti. Haydi bakalım. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bir test daha hazırlayacağım. Onda da birlikte olmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar.